İyi günler arkadaşlar, Teknolojikman nokta net'te teknoloji gündemine hoş geldiniz. Ben Sercan.
Ben Yiğit.
Yiğit'le her hafta olduğu gibi teknoloji gündemini değerlendireceğiz. Sendeyiz Yiğit.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Siri artık Türkçe olduğunu belirtmek istiyorum. Ancak iOS sekiz nokta üç betasında Türkçe sürümü, e, kullanıldı. Kullanılmaya da başlanacak son kullanıcılar tarafından ve tam sürüme geçildiğinde de Türkçenin kusursuz olmasını bekliyoruz. Ama biliyorsunuz ki hiçbir şey kusursuz değildir ve geliştirilmeye hala devam edeceğini belirtmek istiyorum ben.
Ben öncelikle Siri'de şunu değinmek istiyorum. Siri büyük bir özellik. Bunu bir filmde, Her filminde görmüştük.
Evet.
Gerçekten tamamen olduğu zaman işe yarayacak bir uygulamadır.
Tabii.
Tabii bu şekilde kullanıcılarımız ona aşık olabilir filmdeki gibi. Yani eğer cevapları bir sanal makine gibi değil de bizim üstümüze aynen öyle gerçek bir insan sesiyle yaparsa başarılı olacağını düşünüyorum.
Gerçek bir insan. Evet. Ve bu arada H T C One M dokuzun neredeyse bütün özelliklerini belirten, e, videosu, üç tane videosu yayınlandı. Bu videoları, e, sitemizden izleyebilirsiniz. Gerçekten etkileyici bir özelliğe sahip bu telefon. Hani biraz tasarımı kaba dursa da gerçekten kullanıcıları memnun edecek düzeyde. Ve Nokia Here uygulamasını bilenler vardır. Bilmeyenler için Windows Phone'da kullanılan harita uygulamasıdır.
Aynen öyle.
Bu harita uygulaması artık Android ve Amazon'da kullanılacak. Yani Google Play ve Amazon App Store'da indirebilirsiniz beta sürümünü. Ve tam sürümü geliştirilmekte olduğunu söyleyelim. Ayrıyetten bu...
Ben hemen Xperia serisine dönmek istiyorum. Sözünü kestim.
Evet.
Xperia tablet Z dört de aynı şekilde Xperia Z dört telefon olanı da yayınlandı. Şimdi yeni makalemi, iki makalemizi de size bahsedelim. Biri biraz önce yaklaşık evet yaklaşık on dakika önce çıktı.
Ben bahsettim. Evet.
Biz gördük. Hemen sizle paylaştık tablet olanı. Tablet Z üç gibi metal çerçevede, Z üç yandan bakıldığında, sitemize girdiğinizde yandan bakıldığında bir Z üç havası veriyor. Ancak boyutu tabii ki de öyle değil.
Evet. Z üç tablet gibi.
Aynen öyle. Şu an bence güzel görünüyor dizaynı.
Evet.
Türkiye'ye ne zaman geleceği belli olmuyor ama M W C'de tanıtılacağı kesin olan ürünlerden biri. Hemen Xperia Z dörde dönelim.
Tabii.
Görüşlerin nasıl Z dört hakkında?
Xperia Z dört hakkında bence güzel bir telefon olur. Ee, özellikle Snapdragon sekiz yüz on, üç gigabayt RAM ve yirmi bir megapiksel arka kamera kullanılması, e, alınası bir telefon yapmış. Fakat rakipleri biliyorsun ki azılı, yani Galaxy S altı ve Gala-, e, H T C One M dokuz Bayağı bir iyi telefonlar olacağını düşünüyorum. E, Sony'de yabana atılmaz yani.
Bence yani şimdi mesela haftanın gündemini şimdi haftanın gündeminde değerlendirecek olsak haftanın en iyi on telefon sıralaması, bundan on gün sonra gel bu sıralamayı yap.
Evet.
Yani arkadaşlar önemli olan, eğer ki bir telefonu dışarıdan ses geliyor, bir sesi arkadaşımız kapatsın.
Tabii.
Dışarıdan bir sesimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi size haftanın en iyi on telefon sıralaması yapalım. Çünkü haftanın en iyi on telefonu sizler de belli olacaksınız ki belli başlı firmaların, özellikle Samsung bu seride en iyi aşamalara geldi. Biz örnek olacak bir davranışta bulunarak tarafsız olarak size aktarıyoruz. Yiğit de geldi, hemen sıralamamızı aktarmaya başlayalım.
Evet.
Samsung Galaxy A beş geçen haftaki çıkışı aynı şekilde devam ettiriyor.
Sırasını korudu ve birinci sırada. Ve birden yükselişe geçen Samsung Galaxy S altı. Üçüncü sırada Galaxy Grand Prime.
O düşüşe geçen telefonlarımızdan biri.
Evet, düşün, düşüş yaşadı bir sıra. Ve Samsung Z bir yüksek, yükseliş yaşadı, e, dört sıra.
Bunun yükselişi Samsung'ların merak edeceği, yani Samsung'u merak eden kişiler için bu yükselişi sağladığını düşünüyorum arkadaşlarımız sıralama yaparken.
Tabii, bence de. Evet. Ve yeni s-, katılan Galaxy S dört beşinci sıradan girdi. Ve hani S dörtte alınası telefonlardan, eski telefonlardan.
Bence düşüşün en önemli özelliklerinden biri Samsung Galaxy S beş tartışmasız kötü bir düşüş yaşadı.
Evet. Be- beklenen satışı da yakalayamadı. Ee, yedinci sırada Galaxy A üç, A beşin kardeşi diyebiliriz. sekizinci sırada Galaxy Note dört, o da düşüş yaşadı. Asus Zenfone beş ise büyük bir düşüş yaşa-, yaşayarak dokuzuncu sırada ve onuncu sırada Microsoft Lumia beş yüz otuz beş yerini korumuş oldu.
Şimdi bunu değerlendirdikten sonra ben hemen Android telefonlar var orada. Hemen Apple'a değinelim diyorum. Apple'ın yapmış olduğu büyük yatırım. Ekran biliyorsun ki Japon Display Inc ortaklığında gelişecek bir ortaklık diyebiliriz.
Evet.
Japon üreticiler zaten Sony olsun, şimdiki ekran o ekranı üretecek Japon Display Inc olsun. Güzel ekranlar ürettiğini düşünüyorum.
Evet.
Apple bunu tercih ettiği için kafasında bir proje olabilir.
Tabii.
Proje hakkında ne düşünüyorsun?
Proje hakkında bence çok mantıklı bir atılım yapmış Apple.
Evet.
Hani G D I'yi sat-, yatırım yaparak kendi panellerini ürettirmesi hem mali açıdan hem de şey açıdan daha iyi olur. Güneş projesi var biliyorsun ki.
Bir de hemen Güneş projesine geçmeden iki yüz milyar yenlik bir proje. Bunu aktaralım.
Evet.
Ee, Güneş çiftliğinden bahsedecek olursak Güneş çiftliğinde Bildiğimiz çiftlik, tavuk çift, özür diliyorum. Tavukları hani böyle koyarız, yumurta çiftlikleri olur. Aynı bu şekilde developers, gene geliştiricilerini koyacak çiftliklere ve sürekli proje geliştirecekler.
Evet.
Sürekli bir Ar-Ge içinde olacaklar. iOS bunun yararını tabii ki de görecektir.
Tabii veri yatırımı yapmış olacaklar. sekiz yüz elli milyar dolarlık bir, e, çiftlik bu. Ve umarız iyi bir sonuç alır Apple.
Bence alacağından eminim. iki bin on altıda ortak tesisin tamamen biteceğini düşünüyorlar. Güneş çiftliği değil, Japon Display Inc ile ekran tesisinin.
Evet. Şöyle bir bakacak olursak önemli olan,
Hemen Samsung ev tuşunu atlamadan söyleyelim.
evet.
Arkadaşlar Samsung'un görüntüsünü size yayınlamıştık. Samsung görüntüsünü yayınladıktan sonra açıyı doksan derecelik döndürürseniz orada bir sanki kamera mı yoksa bir tuş mu derken hemen altına baktım, bir kaygan, hani kaygan bir zemini var. Öndeki ev tuşu olduğunun farkına vardım ve bunu odaklamalı şekilde size gösterdim fotoğrafta.
Evet.
Samsung bunu yaparak bence parmak izini M, M X Pro muydu? Meizu'nun M X Pro.
M X dört Pro, evet.
Aynen o şekilde bir yarar sağlayacaktır eminim ki.
İnşallah dokun aç mantığını kullanarak, evet, sürükle kullanmaları dezavantaj olur.
Sürükle kullanmazlar.
Ve toparlayacak olursak,
Forumanı unutmayalım.
evet, Foruman,
Forumanımız var. Forumana geçmeden önce şu Düzceli genç hakkında da biraz bahsedelim.
evet,
Arkadaşlar Düzceli bir arkadaşımız Apple'a biraz atar yapmış. Atar yapmış. Apple bunu ciddiye almış. iki yıl hapis cezasına çarptırılacak tehditte bulunduğu için.
bir sistemi var.
Bu adamlar milyonlarca tehdit alabilir. Ama hani öyle bir dalgasına geçeyim yazmayın. Eğer ki ciddi kelimeler kullanırsanız başınız belaya girer. Ve hemen forumana geçelim.
Evet.
Foruman bizim öngördüğümüz, şirketimizin öngördüğü bir ad.
Evet.
Forum yazmadık. Foruman adını koyduk. İçinde konularımız paylaşılacak. Yeni geliştirmekte olan ve sizleri de bu foruma bekliyoruz.
Evet.
Eğlenceli bir ortamı olacaktır. Şimdi çok fazla tıklama almaz ama ilerleyen günlerde makaleler, yani sizin aktardığınız makaleler olsun, görüşleriniz olsun, emin olun değerlendirmeye alacaktır.
Evet.
Ve en iyi yorum yazan arkadaşlarımıza adminlik vereceğiz. Eğer ki kendinizi geliştirmek istiyorsanız sitemizde makaleleriniz yayınlanabilecek. Bunun için bizle iletişime geçmeleri yeterli olacak. Evet arkadaşlar, bu hafta teknoloji gündemini Yiğit'le beraber değerlendirdik. Tartıştığımız konular oldu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.